Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Kardeşim ağlıyor odama almadığım için almayacağım da zaten. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben bugün salı toplam 4-5 gün önce bir tane tatil valizi hazırlama çektim. Ve bugün bir tane daha çekiyorum çünkü bugün bu sefer ikinci tatilime gidiyorum. Apart oteline geçen sene tuttuğumuz otelin aynısına gidiyoruz. Ve bu yüzden aynı şekilde yine valiz hazırlayacağım. Ben o günkü çektiğim valiz ertesi günü gideceğiz diye biliyordum ve bu bilgilendirme olarak yanlışmış. Şimdi tam olarak net bir bilgilendirme veriyorum. Yarın çarşamba tam olarak yarın gidiyoruz. Bu sefer doğru biliyorum. Annemlerden öğrenip geldim. Arkadaşlar şimdi valiz hazırlayacağım da makyaj malzemelerimin yarısı kaybettim. Tabii içinde yok mu? İyi tamam, hepsi içindeymiş. Zaten rujlarım falan çoğu buzdolabında çünkü normal düz sürülebilir rujlar çok çabuk eridiği için buzdolabına attım. Şimdi başlayacağım da bunun kabı yok. Şimdi hemen başlıyoruz. Toplam 4-3 günlük bir tatil olacak. Tatil boyunca yarın sabah giderken gitmeden önce internetim yok çünkü gitmeden önce kapıdan bir tane video atacağım. O da çıktığımız belli olsun diye. Ama tatile gidip odamıza yerleşeceğimiz zaman bir tane tatil vlog gelecek yani. Malum normal arabayla gitseydik, arabayla normal bildiğimiz düz arabayla gitseydik video çekerdim ama arabayla gidemeyeceğimiz için video çekemiyorum bu sene. Geçen sene zaten çekememiştim. Araba kalabalıktı. Geçen sene de karşım vardı. Bu sene de karşım olduğu için bu sene hiç çekemiyorum karşım büyüdüğü için. Şimdi öncelik çantamı hazırlamaya başlıyoruz. Yarın giderken bu ara hemen ne giyeceklerimi de göstereyim. Yarın giderken bir tane bikini üstüm var. Bikini üstümü giyeceğim üstüme. Şöyle bir tane bikini üstümü giyeceğim. Altıma bikini altımı giyeceğim. Ama onun altına kot şort giyeceğim. Bikini üstüm üçgen şekilde yani yarım atlet şekilde olmadığı için kötü yani çirkin durmasını üstüne de şöyle bir tane değişik bir şey almıştım ben bu yaz bayramda. Bunu giyeceğim. Üstüne de şu şekilde giyeceğim. Zaten ben bayağı bir kıyafet alacağım yanıma. Çünkü ben Instagram'a çok bir sürü bir sürü dolu dolu fotoğraflar atacağım. Geçen sene de atmıştım. Ama geçen sene Instagram'a çok atmamıştım. YouTube'a tam tersi atmıştım bir sürü. Zaten oranın interneti oluyor. Gidince oradan size bilgilendirme her şey yapacağım. Mesela bugün takma tırnak takacağım. Beyaz renk takacağım. Üstüne de kırmızı renk oje süreceğim.
Öyle işte. Çok konuştum. Şimdi bu yarın giyeceklerimi dolabıma koyup hepsini baştan başlayabilirim. Hemen şöyle yanıma alacağım diğer eşyalarımı da alayım koyayım. Öncelikle şöyle. Ben çorap da alacağım çünkü ayakkabı alacağım yanıma. Böyle 3 tane de çorap alacağım. Evet. Başlayabiliriz. Önce ben dediğim gibi bir sürü şey, bir sürü bir sürü. Bu arada bu üstümdekini şimdi giydim. Altındaki şortumla üstümdeki tişörtü götüreceğim zaten. Şimdi hızlıca bir şeyler giydim. Pijamam var çünkü üstümde. Şimdi hemen çekmeye başlıyoruz. Sabah gece kombini yapmayacağım çünkü orada yapacağım sabah gece kombini. Bu şortumu yanıma almıyorum. Dolabıma geri bırakıyorum. Şimdi artık başlayabiliriz. Bir tane neyle başlayayım? Croplarla başlayayım. Hızlı bitsin. Croplarım çok dolu. Şöyle bir tane yeşil renk crop. Aslında yerde mi çekseydim ama telefon şarjda. O zaman telefon şarjdan çıkaralım. Bunu şöyle. Ayağım ayağım. Yatağıma. Bir tane şöyle yeşil renk crop. Body doğrusu. Bunu hemen şu şekilde. Ama bana altlardan başlasak çok iyi olur ya. Ama hatta durun, gece kombinlerini en alta koyayım. Şimdi gündüz kombinlerini koyayım yine buraya. En üstte dursun. Bir tane gece kombinlerimden biri olmak üzere bir tane yine aldım. Mavi renk yazlık elbisemi şu şekilde koyuyorum. Sonra diğer gecenin kombinlerden birisi. Bilmiyorum, bu yeşil eteği giyeceğim. Çok eminim bundan. Ama yeşil üstü giyer miyim? O Allah kerim. Çünkü bir tane yeşil renk askılı crop alıyorum yanıma kısa. Belki bunu giymezsem üstüne, altına bunu giyerim. Ama üstüne bunu da giymeyebilirim. Zaten bir sürü video atacağım dediğim gibi. Şimdi hemen croplarla başlıyorum o zaman. Bir tane şöyle beyaz renk değişik bir tane crop var ama bunu alıyorum yanıma. Belki giyerim. Belki giymem. Benim şu an bir iki tane dün AVM'den aldığım bir sürü askılı, ip askılı basic croplar var. Onları hepsi yıkamada. O yüzden bunları koyuyorum. Yıkamadan çıkıp kuruduktan sonra ekstra onları da çantama, yani valizime ilave edeceğim. Bir tane şöyle sarı renk crop.
Bunların hepsini ne yapacaksınız diye sorarsam ben 4-3 gün içinde bunların hepsini, yani günde 10 tane kombin yapıp onu da çıkarıp tekrar tekrar yenile yenile bir sürü croplu, etekli, elbiseli takımlar yapacağım. Çünkü gerçekten Instagram'a bir sürü fotoğraf, YouTube'a bir sürü videolar atacağım. Bugün bu sefer böyle olacak. Bunun şortu var. Tam yıkamadan aldım. Kurumuştu. Nerede? Heh. Bu iki takımı bilerek alıyorum yanıma çünkü sabahları güzel bir takım çıkar diye düşünüyorum bu ikisinden. Bilmiyorum, belki tişörtünü giymem ama altı benim için mükemmel bir mucize. Devam edelim. Sonra bir tane daha böyle ama çok da güzel şey oluyor. Bunlar yeşil eteğimin altı çok güzel oluyor. Bağladıktan sonra mükemmel çıkıyor hatta. Öyle de bir şey yapabilirim ama yine bir sürü şeyler alıyorum dediğim gibi. Başka crop. Sonra bir tane şöyle gri renk alıyorum. Şöyle alacağım ve çantamı inşallah sığar çünkü en son kapatamıyordum. Bir tane de böyle kırmızı renk, çekici renklerden biri. Bir sürü askılı almışım bu sene. Hiç düşünmeden askılı almışım, yani doldurmuşum. Crop'tan fazla askı var gerçekten dolabımda. Neyse, şimdi bir tane crop bu şekilde ambardan aldım. Bu yılın kıyafeti. Bu arada dolabım, çantama koyduğumun hepsi bu yılın, yani 2024'ün aldığım bütün yazlık alışverişlerinden biri. Bazıları sadece geçen seneden kalma. Bunu bu sene aldım. Zaten çok güzel. Böyle önü böyle değişik V şeklinde sarkık. Arkası da aynı şekilde çok güzel kombin olabilir. Devam ediyorum. Dediğim eteği eğer belki o yandan bağlamalı cropla giymezsem bu yeşil tişörtle giyeceğim. Yani yeşil cropla giyeceğim. Bayağı böyle güzel askılı. Böyle mini croplardan biri zaten. Bunu da koyalım. İnşallah sığar. Sonra croplarım bitti mi? Evet. Bir tane de şu kaldı. Bunu takımda. Bunu da koyalım. Dursun, şimdi hemen şortlarla devam edelim. Belki şortlarımı katlayıp ederken crop çıkar ortadan. Ama çıkmaz diye düşünüyorum. Çok almamıştım crop. Böyle bir tane mini şort. Bunu denize giderken giymek için aldım. Mesela altımla gitmiyorum. Altına şort geçirip gidiyorum. Sonra bir tane böyle turuncu renk şort. Sonra bir tane de pembe renk şort. Dur bir dakika, bunu da ters düz yapayım. Bunların hepsi daha yeni yıkandığı için ters düz değil, ters çoğu. Böyle bir tane pembe renk şort. Sonra bir tane Nike dar şort.
Bir tane daha olacaktı ama nerede o? Neyse. Şimdi bir tane şöyle mini şort. İki çeşit pijama alacağım yanıma. Pijamam altımın bir bu, üstü nerede bunun? Üstü de bunun bu. Bu ikisi böyle pijama ben yaptım. Bunun üstünü kaybettiğim için. Böyle bu ikisini pijama takımı yaptım. Bir tane de yeni pijama takımı aldım. Şöyle üstü askılı çilek şeklinde. Altı da böyle saten kumaş böyle bunlar. Çok da güzel tiril tiril. Bu şekilde. Bunlar mesela uzun şeyli de vardı. Uzun olan. Uzun bildiğimiz altı upuzun olanlardan. Ama ben şortu takım tercih ettim. Çünkü tatilde gece yatarken çok işkenceler çekeceğim. Sonra zaten bir çeşit şeyim, ismini size söyleyeyim. Kot şortumu yol boyunca giderken yolda giyeceğim. Sadece şimdi ben zaten çok kot şort giymiyorum. Saç açacağım dursun. Sonra bir tane şöyle gri renk kot şort. Şu şekilde yerleştiriyorum. Sonra bir tane gece pijama takımlarımdan biri, belki bunu da alabilirim. Yanıma şalvar alsam almaz. Şalvar değil aslında. Sadece bilekte biten bir tril tril. Bunu da bilerek daha yeni pazardan aldım neyse ama bunu almayacağım ya. Çünkü ben yandığımda uzun giyemiyorum. Zaten şort aşığı biriyim. Ya da vazgeçip kaldırıyorum dolabıma. Sonra bir tane etek alacağım. Bir tane daha etek var şöyle. Bunu Bershka'dan almıştık geçen sene galiba. Evet, Bershka'dan almışım ama ne zaman aldım hatırlamıyorum. Büyük ihtimal geçen sene aldım. Bunu da koyalım. <clears throat> Bir tane pijama altı var. Bunun üstünü bulamıyorum yine aynı şekilde. O yüzden çeşit çeşit pijama altım üstüm var. Yani devam edebiliriz. Şimdi bir tane oversize tişörtlerimi koyuyorum hemen. Üstünde zaten bir tanesi var. Arkası yazılı bunun. Bunun da önü böyle. Arkası bu şekilde. Ay. Oldu. Neyse koy şimdi bunları sıradan, hiç uğraşamayacağım. Zaten otele gidince bir tane şöyle mavi yazılı tişörtlerimden biri. Çok yoruldum konuşmaktan. Sonra bakayım başka bir elbise. Uzun kollu alacağım bir tane yanıma. Zaten üstümdekini de koyacağım. Şimdi pijamalarıma geçeyim. Pijama altımın bir bu şekilde. Bunun üstü yok. Belki bunu giymem. Ama zaten bir tane beyaz renk oversize tişört alıyorum. Bunu denizdeyken de giyeceğim. Büyük ihtimal pijama yapmazsam askılı croplarım bir sürü var. Onlarla da yatabilirim. Bilmiyorum. Allah kerim. Artık orada ben gidince ne yaparım bilmiyorum. Bir tane daha. 3 tane oversize tişört. Üstümdeki de var 4. Bir tane şöyle pijama altı. Şort yani. Sonra bir tane pijama takımım var. Hemen gösterdim zaten. Altı böyle. Üstü de bu şekilde diye gösterdim. Çok yoruldum.
Sonra benim favorite bir tane elbisem var. O elbiseyi ben bu ara çok seviyorum. Bayılıyorum. Uzun kol almayacağım. Vazgeçtim. Gerek de yok. Aynı şekilde dolabıma koyuyorum. Şimdi ben böyle olduğuna bakmayın dolabımın. Ben akşam gitmeden önce dolabımı, evi falan toplayıp gideceğiz. Ki geldiğimizde dağınık olmasın, iş kalmasın. Bir tane çok sevdiğim elbise var. Cepli, askılı, belden de bağlamalı. Aynı şekilde geçen sene bunu tatile götürmüştüm. Ama hiçbir şekilde giymemişim. Fotoğraflarımı, videolarımdan baktığımda görmüş bir şekilde giymemişim. Bu sene giyeceğim. Çok da güzel çünkü. Giymemek mümkün değil benim için. Sonra mayolarım zaten burada. Bakayım gör. Evet, mayolarım da burada. Mayolarımı da göstereyim. Gösterme gerek yok. Hatta iki çeşit şu an arkadaşımda. Bugün arkadaşımdan almaya gideceğim. Bunun altı böyle. Altını vermiyorum çünkü altı yok zaten. Üst tek takımlı aldığım için ben. Bunun da altı böyle. Üstünden vermiştim. Üst kısmını tişörtün. Ha, pardon, mayonun. Bunun da altı. Bunun üstü arkadaşımda. Sonra bir tane de şöyle, ben denize dalamıyorum. Bir tane şöyle gözlük. Bu kadar. Bu şekilde koyalım. Aynı şekilde zaten bir tane takımını da giyip gideceğim. O yüzden sıkıntı olmayacak. Çok terledim, çok sıcak. Sonra çorap, 3 tane çorap almıştım, hatırladım. Üçünü de koyuyorum. Sonra böyle normal kendi çamaşırlarım. Bir tane daha çamaşırlarımdan birini koyuyorum. Böyle bastırıyorum. Şimdi hemen başlıyorum. Çok ufak bir makyaj çantası var zaten. Çoğu rujlarım falan dediğim gibi dolapta. Bir tane sünger, bir tane allık, bir tane daha allık. İki çeşit maskara. Sonra bir çeşit annemin miydi bu ruj. Bir tane eyeliner. Bir tane kapatıcı. BB kremim yok. Bir dakika, BB kremim nerede? BB bir tane kremim vardı, o yok. Aa, şimdi fark ediyorum. Bu takı toka almayacağım. Gerek duymuyorum. Takı toka, BB kremim. BB kremim yok. Şunları da almayı unutmuşum. Koyalım. Bir tane kalıcı rujum var. Bir de bebek pudrası alacağım. Bunun kapağı annemlerin odasında olduğu için kapağını bulup koyacağım. Pudrayı alma sebebim benim bacaklarımın araları yara oluyor. Yani şu şekilde yandığı için acıyor. Bebek pudrası da benim kolayıma gidiyor. Hemen yine en baştan düzenleyip göstereyim. İki çeşit aldık birisi. İki çeşit maskara. Biri Benefit'in, biri Essence'ın.
Sonra bir tane ruj, ananı, bir tane gloss, iki çeşit dudak kalemi. Sonra bir tane şöyle popüler olan kalıcı rujlardan biri, çok güzel oluyor dudağıma. Kapatıcı. Eyeliner. Minnak bir fırça. Çünkü fırça seti almıyorum. Minnak bir kaybolursa bir şey olmaz. Göz damlamsız gidemem hiçbir yere. Bir tane de Nivea'm yok. Aa! Nivea'm yok. Şaka gibi, bir dakika. Şu an çıldırabilirim eğer bulamazsam ağlarım hatta. Evet. Aa! Nivea'm da yok. Nivea. Şaka gibi. Aa! Bir dakika, buzdolabına bakıp geleceğim hemen. Bekleyin, buzdolabına bakıp geleceğim. Şaka gibi ya. Of, Nivea'm yok. Şimdi arkadaşlar Nivea'mı bulup geleceğim çünkü Nivea'sız ben tatile hayatta çıkmam. Nivea'mı bulamadım. Büyük ihtimal yeni Nivea alacağım çünkü yok. Ben Nivea'sız gerçekten yaşayamıyorum. Nivea benim için bir parça çünkü benim Nivea'larım benim için değerli. Neyse, yapacak bir şey yok. Hazır gitmişken bir tane rujumun birini çıkardım dolaptan göstereyim. Bunu bilirsin, indirimden almıştım. Rengi güzel. Bunu da koyuyorum. İki çeşit de maske alacağım. Bu şekilde krem yumuşak ışıltılı ciltler için olan bir maske. Bir tane de kil maskesi vardı. Onu alacağım. Şu kil maskesini poşete koymam gerekiyor. Çünkü ağzı açık, yarısını kullandım. Yarısını da kullanmadım. <laughs> Şu an çok kötüyüm. Nivea'm yok. Sinirim bozuldu. Annemle bu konuyu konuşacağım. Belki annem bir yere kaldırmıştır. Çünkü benim kardeşim olduğu için, kardeşim de 7/24 odamda olduğu için bütün her şeyimi alıyor, kurcukluyor. Yani bayağıdır kullanmıyorum zaten Nivea'mı ama hiç fark etmemişim makyaj malzemelerimin arasında olmadığını. Neyse. Bir tane şöyle bir mes poşeti buldum. Onun içine koyacağım. Sadece bu maske onun içine koyacağım ki akıp gitmesin. Neyse. Yapacak bir şey yok. Nivea'mı zaten video kapattıktan sonra arayacağım, yine bulurum büyük ihtimal. Ben onu belki buzdolabına hızlıca bakıp geldim. Nerede bilmiyorum, belki Beren bir yerlere kaldırmıştır. Neyse, şimdi şu makyaj malzemelerimin hepsini teker teker geri çantaya dolduruyorum. Şimdi buradan kırmızı 4-5 tane de oje alacağım. Birisi böyle kırmızı rengini çıkaracağım. Akşam koyarım, süreceğim çünkü takma tırnağın üstüne. Bir mavi renk, bir böyle yeşil renk, bir de bir tane tırnak güçlendiricisi. Şu iki tane şekilde koyuyorum. Ben akşam yerleştiririm, diğer ojemi yine koyarım. Şimdi başlıyorum. Bir tane makyaj pamuğu. Bir tane bebek pudrası. Bunu koyacağım, bu şekilde dökülmez inşallah. Tabii ki saç açıcısız hiçbir yere girmem. Benim için büyük bir mucize, gerçekten de işe yarıyor. Yani 10 dakika dışarı çıktım saçımı sıkıp. Hiçbir şey olmadı. Bir tane renk açıyor yani. Bir tane DVD'si Body Mist. Sonra bebek yağı. Sonra bunlar şekilde makyaj çıkartıcısı. Şu an bir tane oje silici. Bir tane saç bakım yağı. Sonra bir tane daha keratin saç bakım suyu. Bir tane de deodorant, iki çeşit de bu dolapta var. Biri böyle fısmalı. Bir de böyle koltuk altına kendiliğinden sürülmeli. Sonra yine aynı şekilde bir tane maske. Diğer maskeyi de aynı şekilde koyuyorum. Ve makyaj çantamı da koyuyorum. Burada çantamı kapatıyorum.
Evet. Çantam hazır arkadaşlar. Yani valizim hazır. İşim gücüm kalmadı. Bitti artık. Şimdi ben de kurtulmuş oldum bu çileden. Kanalıma videoma abone olmayı unutmayın. Like atın, bildirimleri açın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Yarın yola çıkacağım zaman video atayım. Yarın görüşürüz.